İki yaşında bir çocuğum var. Onun için uygun ekran süresi nedir? Okul öncesi dönem, erken bebeklik dönemi beyin gelişimi açısından önemlidir. Bu dönemde ekrana maruz kalmak beyin gelişimini olumsuz etkiler. Bu olumsuz etkiler en çok dil gelişimi ve bilişsel gelişim üzerine olmaktadır. Ayrıca uyku düzeninin bozulması da yine ekran süresiyle bağlantılıdır. Bunlara ek olarak görme bozuklukları ve hareketsizliğe bağlı çıkacak sorunlar söylenebilir. sıfır üç yaş çocuklarında sosyal gelişimle ilgili ortaya çıkan sorunlar ekran süresiyle bağlantılıdır. Çünkü bu yaşta sosyal gelişim aileyle kuracağı birebir ilişkiler, aileyle yapacağı oyun seanslarıyla artacaktır. Ekran süresi çocukların bunlardan mahrum kalmasına, dolayısıyla da sosyal gelişimlerinin gecikmesine neden olmaktadır. Genellikle ailelerin çocukların sakin kalmasını sağlamak, ağlamalarını engellemek için ellerine herhangi bir teknolojik alet verdiği bilinmektedir. Halbuki bu verilen aletler çocuğun o anda sakinleşmesini sağlasa da o ekranı elinden almaya çalıştığınızda tepkilerinin daha da artmasına neden olacaktır. Dolayısıyla ekran süresi onun duygularını düzenlemedeki gelişimini engelleyecektir. Ayrıca sadece çocuğun direkt maruz kaldığı ekran süresi değil, onunla birlikte aynı zamanda ailesinin ekran süresi de çocuğu olumsuz etkilemektedir. Arka plandaki izlemeler de aynen kendi izlemiş kadar etkili olabilir. Dolayısıyla okul öncesi dönemdeki ekran süresi çocukların fiziksel, duygusal ve sosyal gelişimlerini olumsuz etkilemektedir. Ve bu olumsuz etki ömür boyu sürer ve okul performansları üzerinde de etki yapar. Tüm bu olumsuz etkiler nedeniyle okul öncesi çocuklarını sakinleştirmek, yemek yedirmek ya da dikkatlerini başka şeye çekmek için lütfen teknolojik aletleri kullanmayın. Bütün bunların yerine çocuğunuzla kuracağınız birebir ilişki onun gelişimi üzerinde olumlu etki yapacaktır. Bu sizin de kendi ekran sürenizi kısıtlamanız anlamına gelmektedir. Dünya Sağlık Örgütü sıfır üç yaş arasında hiçbir şekilde ekran süresi önermemektedir. Yani sıfır üç yaşın herhangi bir teknolojik alet izlemesine gerek yoktur. üç altı yaşta ise bölünmüş olarak bir saat izin verilebilir. Ama bu bir saati de mutlaka bir erişkinle birlikte ve çocukla konuşarak geçirmek gerekir. Orada olanları anlatmak, onun başka şeyleri, başka kavramları öğrenmesini sağlamak, gelişimine katkıda bulunmak için kullanılabilir.